Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün ayın sekizi, Aralık ayındayız, iki bin yirmi dört yılındayız. Evet, bu ikinci video, ikinci bir haber geldi arkadaşlar. Bu haberi mecburum size e, okumaya, bu haberi bilmeniz, öğrenmeniz gerekiyor. Bilhassa Avrupa'da yaşayan e, arkadaşlarıma, abilerime, kardeşlerime sesleniyorum. Çok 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 dikkat etmemiz lazım. Maalesef her gün şimdiki bu okuyacağım olay gibi, bu konu gibi, bu haber gibi bu olaylar maalesef daha da fazla olmaya başladı. Onun için aman aman diyorum, dikkat edin diyorum. Bakın hiç fazla e, uzatmadan konuya giriyorum. Gurbetçi aile on milyon T L dolandırıldı. Lütfen sonuna kadar izleyin ve öğrenin arkadaşlar. Bazı şeyleri artık yapmayacağız, yapmayacağız, yapmayacağız. E, sonunda bu konuya tekrar geleceğim. Samsun'da ticaret yapmak için ikna edilip yaklaşık on milyon T L dolandırıldığını söyleyen Haydar Ekinci, altmış üç yaşında, on milyon liralık bir olaydan bahsediyoruz. Arkadaşlar iki yüz elli bin euro falan yapıyor. Adam altmış üç yaşında, yani bu altmış üç yaşından sonra tekrar bir iki yüz elli bin euro kazanıp da kenara atmak zor olur diyorum ben. Şu anda büyük mağdurum ve en son oturduğum evimden oldum dedi. Bakın evini kaybetmiş adam. Samsun'a Hollanda'dan gelerek yerleşen Haydar Ekinci ve Özlem Ekinci çifti mal varlıklarını dolandırıcılara kaptırdıklarını açıkladı. Samsun'a ticaret yapmak için gelen Ekinci ailesi M K isimli şahıs tarafından dolandırıl-, dolandırıldıklarını, oturdukları evlerinin dahi kendilerinden habersiz satıldığını söyledi. Samsun'da dört yıl önce ticaret yapmak için M K isimli kişi ile görüştüklerini belirten Haydar Özlem Ekinci çifti başlarına gelen dolandırıcı, dolandırıcılık olayını anlattı. Bu dolandırıcılık arkadaşlar benim dilim bile dönmüyor. Hiç sevmediğim bir kelime. Gazete Gerçekten Tugay Başsan'ın haberine göre dolandırıldıklarını söyleyen Haydar Ekinci, beni dolandıran kişi ile kiracımız tarafından tanıştım. Beni o dönemlerdeki hastalığımdan dolayı bana yardımcı oldular ve iyi niyetimden faydalanarak evin vekaletini ona verdim. Çok büyük bir hata. Bu konuya biraz sonra geleceğiz. Şu an evin dava süreci hala devam ediyor. Avukatımızın dediğine göre bazı evraklar eksikmiş. Üç sefer eve haciz gelecek diye ihbar gelmiş ama hiçbir şekilde elimize geçmedi dedi.
Mağdur Haydar Ekinci'nin eşi Özlem Ekinci de gazete Gerçek'ten Tugay Başsan'a yaptığı açıklamada şunları dile getirdi. Yaklaşık dört yıl önce başlamış bir olay. Biz Hollanda'dan gelen evli bir çiftiz. dört yıl önce tanışmış olduğu birisi tarafından dolandırıldı. Bu kişi eşimin iyi niyetinden faydalanarak ona güven sağlamış ve kendisine birçok defa kredi çektirmiş. Daha sonra ortak olarak çalıştığı arkadaşlarıyla eşimi dolandırıl-, dolandırmış. Benim Türkiye'de olmadığım süreçte eşim kalp krizi geçirdi. Bu dönemde eşimi dolandıran kişiler bu durumu çok iyi değerlendirip ona iyi davranarak oturduğumuzun ev, evin, oturduğumuz evin vekaletini almışlar. Bu ev şu anda satıldı. Bu satış işlemleri sırasında çok ciddi problemler yaşandı. Ev satılırken bizi kimse bilgilendirmedi. Ev satıldığından haberimiz yok, ancak iki iki buçuk yıl biz burada oturduk ve kimse çıkmamızı veya kira ödememizi istemedi. Evin satıldığını dahi iki buçuk yıl sonra öğrendik dedi. Arkadaşlar bu değerli haberi Post Gazetesi'nden okudum size. Kendilerine çok teşekkür ediyorum ve tekrar e, ne öğrenmiş oluyoruz? Bakın bu vekalet davası gerçekten çok kişinin canını yaktı. Hatta ve hatta aile aralarında kan davası mı çıkmadı? Neler oldu, neler bitti. Arkadaşlar derim ki kimseye, babanın oğlu olsun, artık kimseye güvenmeyeceksin. Güvenme. Kızsın, küssün, konuşmasın, bir sene, iki sene konuşmasın, vermeyeceksin kardeşim. Kimseye evinin, arsanın vekaletini vermeyeceksin. Arabanın vermeyeceksin. Banka hesabının vekaletini, hiçbir şeyini vermeyeceksin. Ee, banka kartının şifresini vermeyeceksin. Çünkü her hafta, her ay, her gün, her saniye böyle haberler bize ulaşıyor. Ee, bilhassa tekrar söylüyorum, aile akraba aralarında birbirlerine e, e, böyle kalleşlik diyebilirim yani yapıyorlar. Bazen de e, şöyle oluyor ya, ben diyor onu satayım diyor, o üç aya kadar ben onun parasını biriktiririm diyor, şöyle yaparım böyle yaparım diyor, iki mislini geri veririm diyor, olmuyor. Ekonomi zaten kötü, sırf Türkiye'de değil bütün dünyada kötü.
Bir şeyi sattın mı onun yenisini almak daha da zor çünkü her şey yarınsı gün daha da fazla e, pahalılaşıyor. E, ev de öyle, arsa da öyle e, arkadaşlar, daire de öyle, araba da öyle. Onun için babanızın oğlu gelsin, kimseye herhangi bir vekalet vermeyin. Şimdi e, on milyon on milyon liralık Türk parası, on milyon liralık e, bir servetten bahsediyoruz. Bu iki yüz elli bin euro yapıyor. İsterseniz siz de bir hesaplayın ve yorumlarda bana yazabilirsiniz. Arkadaşlar iki yüz elli bin euro frankı İsviçre gibi bir yerde. Bakın ben İsviçre'de oturan bir adamım. Yani maaşım da e, fena değil. Hanım da çalışıyor. Yalnız bu iki yüz elli bin frankı şimdi bir kazanmak var. Bir de kenara koymak var. Tamam, şimdi hesaplarsak iki yüz elli bin frankı birkaç senede kazanabiliriz. Ama bu iki yüz elli bin frankı kenara atmak, iki yüz elli bin frank veyahut da euroluk e, e, bir şey satın almak, bir daire, bir ev almak Türkiye'den, nasıl söyleyeyim size, iki yüz elli bin frank yani e, hesaplayın. Senede hadi deyin, diyelim ki yirmi bin frank para biriktirdik. Çok büyük bir para biriktiremeyiz. Hadi diyelim yirmi bin frank. on senede yapar iki yüz bin frank. Yani on seneden fazla çalışman lazım. İsviçre gibi bir yerde yani ve her yerden sıkacağım böyle. Limonu böyle sıkıyorsun, suyunu çıkarıyorsun ya, öyle sıkman lazım. yirmi bin frank senede kenara atabilmen için, İsviçre gibi bir yerde konuşuyorum. Arkadaşlar Hollanda'dandır, Hollanda'danmış. Hollanda'da bilmiyorum yani e, senede yazın bana, yorumlarda yazın. Hollanda'dan beni seyredenler var. yirmi bin euro biriktirmek kolay mı, kolay değil mi? Almanya zaten daha zorlaştı. Almanya e, maaşları da biliyoruz, giderleri de biliyoruz. Tamam, biriktirirsin ama iki yüz elli bin euroyu biriktirmen için bütün ömrün çalışman lazım. O parayı tek başına diyorum. E, o parayı kenara atabilmen için. Çift kişi olsanız bile bana yorumlarda yazarsınız. Almanya'dan zaten yüzde yetmişi Almanya'dan beni, Allah razı olsun, seyrediyorsunuz. Bana yazın iki yüz elli bin euro kaç sene lazım? Herhalde kırk elli sene lazımdır o parayı geri at, e, e, yana atabilmek için. Şöyle hohe Kante diyor Almanlar. İsviçreliler de öyle diyor. Auf die hohe Kante stellen. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hiç fazla uzatmayacağım. Allah razı olsun hepinizden. Tekrar hayırlı pazar günü diliyorum hepinize. Yarın da e, iyi bir başlangıç olur. Yarın pazartesi hepimiz işe başlayacağız. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.